Kiev yakınlarındaki Borispol Uluslararası Havaalanı'nın hemen yakınlarındayız. Burada olmamızın sebebi savaşın başladığı gün buraya insani yardım faaliyeti için gelen ama sonrasında hava sahası kapatıldığı için geri dönemeyen Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait iki nakliye uçağı, A400M tipi iki nakliye uçağı hatırlanacağı üzere savaşın başladığı gün buraya ulaşmıştı, havaalanına ulaşmıştı. Beraberinde taşıdığı kargolarla birlikte o kargolar indirildi. Ancak tam da o saatlerde Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı saldırı nedeniyle bilindiği üzere tüm hava trafiği durdurulmuştu. İşte bu yüzden de o duran hava trafiği nedeniyle de uçaklar burada havaalanında kaldı. Uzun süre bilindiği üzere hem Rusya ile hem Ukraynalı yetkililerle uçakların buradan kalkması ve Türkiye'ye dönmesi için görüşmeler gerçekleştirildi. Ancak Ukraynalı yetkililer havaalanı çevresine dönük de hava saldırıları gerçekleşebileceği nedeniyle güvenli olmadığı bilgisini paylaştılar. Rusya ile de görüşmeler gerçekleşti. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar her iki ülkenin savunma bakanlarıyla da birkaç kez bu konu başlığında görüşmelerde bulundu. Ancak dediğimiz gibi hava güvenliği sağlanamadığı için, uçuş güvenliği sağlanamadığı için o uçaklar halen buradalar. Savaş hala devam ediyor. Ateşkes sağlanmış değil. Uçuşlar açılana kadar da uçakların burada kalabileceği belirtiliyor. A400M'ler bilindiği üzere Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en yüksek kapasiteli nakliye uçakları ve bu uçaklardan ikisi şu an itibariyle Kiev yakınlarındaki Borispol Havaalanı'nda beklemeye devam ediyor. Tabii bir süre uçağın mürettebatı uçaklarla birlikte havaalanında kaldı. Sonrasında ise Büyükelçiliğe alındılar. Büyükelçilik tarafından da misafir edildiler. Hala da beklemeye devam ediyorlar. Tabii şunun altını çizelim. Bu mesafeden görebildiğimiz kadarıyla uçakların uçuşuna engel herhangi bir hasarları olmadığını söylemek gerekir. Yani eğer hava sahası açılabilirse Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait A400M'lerin de buradan kalkmasında herhangi bir teknik sakınca olmadığını şu saat itibariyle söyleyebiliriz.